Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Arkadaşlar, tüneller ve tünele bağlı odalar içerisinde gizli hazineler, tünel koridorları duvarları içerisinde saklanmış, cep dediğimiz yerlere saklanmış hazineler, paralar ve çeşitli dönemlere ait e, objeler. Şimdi burası su basmış bir tünel. Şimdi tüneli bulduğunuz zaman tünelin ortasında hazine aramayın. Yani böyle bir koridorun tam ortasına hazineyi koymazlar. Mesela böyle gidiyorsun ya, bakın sol taraf, sol tarafta bir tünel daha gider ama böyle sıvayla kapatmışlardır. Sen orayı e, görmezsin. Yani bakın bu bir koridor, yaklaşık yüz yüz elli metrelik bir koridor ama buranın gizli duvarlarında başka tünellere giden ya da odaya giden gizli geçitler var. Bunları nasıl bulabilirsin? Bunları iki şekilde bulabilirsin. Bir define çubuğuyla bu tünelin üstünden gidersin. Sağdaki soldaki odaları tespit edersin. Ya da tünelin içinden giderek çubuğun duvara döndüğü yerde bir oda, ikinci bir tünel e, giden yolu bulabilirsin. Yani şimdi define çubuğuyla buraya girsek, diyelim ki şu sağ tarafta oymuşlar, içine parayı koymuşlar ve sıvamışlar. Çubuk oraya döner. Yani tüneller niçin önemlidir defineciler için? Çünkü tünellere bağlı, tüneller içerisinde gizli cepler, gizli kasalar, gizli odalar, kapalı odalar ve bunlar içerisinde çeşitli hazineler var. Bakın kurbağa da var, gördünüz mü? Şimdi bazıları bu kurbağayı görüyor, diyor ki burası büyülü, burada kurbağanın ne işi var falan filan. Oğlum sana mı soracak hayvan burada gezmek için? Hayvan işte her yerden çıkabilir. Yani bir de arkadaşlar tünellere girerken çok dikkatli olmalısınız. Çıkamayacağınız yere girmeyin. İnemeye, çıkamayacağınız yere inmeyin.
Dar tünellere girmeyin. Kendinizi riske atmayın yani. En büyük hazine sizin canınız. Şu güzelliğe bak. Kim bilir bir zamanlar bunu niçin kullandılar? Bunu insanlardan kaçmak için kullandılar, hazine saklamak için kullandılar, ibadet yapmak için kullandılar. Muhteşem bir yer. Bakın sağ tarafta da bir kasa gibi bir yer daha var. Görüyor musunuz? Harika bir yer.
Rahat rahat. Rahat rahat.
Ja, az gibt mir saate.
Acele ya.
Bir şey gösterdim mi? Onun resmi çekip gönderecekler.
Vay Rizeli vay. Arkadaşlar ustamız Rizeli. Rize'ye selam.
Evet, çubukların ucunu deleceğiz altın koymak için arkadaşlar. Şöyle koyalım. Geçen kaplamayı yaptırmaya gittim. Komple çektim belgesel gibi. Şey, krom kaplattım. Merhaba arkadaşlar. Ben Define Kralı Ümit Yaman. Artık krom kaplama T kullanıyoruz. Şu T'yi krom kaplatıyoruz arkadaşlar. Bu artık e, define çubuğumuzun son geldiği nokta. Artık bundan ötesi yok. sekiz yıl boyunca bu define çubuğunu geliştire geliştire ölçüsü değişti, metal rengi değişti, her şeyi değişti. Artık son nokta bu. Bundan daha ötesi yok. Peki son çubuğun, son model çubuğun son noktanın artık özelliğine. Evet, bunun özelliği ne arkadaşlar? Bir de bağlarken bu şekilde bağlayın, göstereyim ki. sekiz kere sarıyoruz. Sonra şunu şöyle büküp şuradan alttan çıkartıyoruz. Ola ki bu açılırsa falan filan ki zor. Devamında bu kalan T'yi telle bu şekilde yaparsınız. Bu şekilde bağlamayı bu şekilde yaparsınız. İyice geriyoruz. İyice sonra Şöyle iyice sarıyoruz. Sarıyoruz. Şöyle iyice sıkılaştırıyoruz. Bakın. Evet, şuradan koptu. Şu kadar kalsın, bir şey olmaz. Şimdi tekrar saralım. Evet, krom T'ler. Niçin krom T kullanıyorum arkadaşlar? Şimdi bu pirinç T'ydi. E, çubuk krom ama pirince değiyor. Şu çubuk pirince değiyor. Ve çubuğun yüzde iki oranında ya-, yanılmasına sebep veriyor. Çünkü pirinç e, sakız gibi bir madde. İçinde beş altı tane elementle bir araya geliyor. Yani bakır var, kalay var, kurşun var. Sonra ne oluyor? Sonra bu krom çubuk pirinç çubuğa değdiği zaman çubuğun saflığını öldürüyor. Yani bu çubuk ne kadar safsa, tek metalse, komple takım krom olursa daha iyi olur mesela. Komple tek metal olacak. İşte biz de ne yaptık? Gittik. Bunu kaplattırdık. Yani burada amaç insanlara verdiği paranın hakkını vermek. Amaç helal lokma yemek. Şimdi ben bunun ilk modelini de satıyordum. Şimdiki modelini de satıyorum. Artık son nokta bu. Bundan daha fazla geliştirmeyeceğim. Bu işte. Bu su ve doğal kayalara gitmesini engelleyen bunun içinde zararsız toz var. Bunun ağzını zaten ispiralle törpülüyoruz. Su mu girmiyor. Şimdi bunun uçlarını deliyoruz. Altın parçası koyuyoruz yirmi dört ayar. Sonra buraya kazık çakıp ispiralle böyle törpülüyoruz ki su girmeyecek, havada çıkmayacak. Buraya altın konunca ne oluyor? Bir santim deliyoruz bunu. Bu dolu çubuk. Altın koyunca ne oluyor? Araziden metal e, definelere, metal gömülere, paralara daha meraklı oluyor boşluk yerine. Ve üç yüz metre gidiyorsa çubuk beş yüz metre gidiyor. Daha seçici oluyor. Gördüğünüz gibi. Artık bundan sonra arkadaşlar bu define kralının son modeli krom kaplama T. Bunun gibiydi. Gittik atölyede krom kaplattık. Artık sadece bundan. Bunun içi de krom. Böyle ne oluyor? Böyle içi de krom olunca çubuk kroma değiyor. Krom kroma değiyor yani. Böylelikle saf, tek model, tek metalle bir define çubuğu olmuş oluyor.
Artık bu pirinç T'ye veda ediyoruz. Artık yeni son model bu. Artık bundan başka geliştirmeyeceğim. Çünkü sekiz yıldır geliştire geliştire yerini, yatağını buldu arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kral alan tarama. Ucu altınlı var. Bunun ucu altınlı. İsteyene altınsız gönderirim. Bir de sapının içine altın koyuyoruz. Ama yirmi dört ayar altın koyuyoruz arkadaşlar. Evet. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Bakın altta bir şey yok. Duvar yaptı. Kazıldığı için. Burada çarpı yaptı. Altta bir şey yok ama. Aslında bu kazılınca gaz burada toplandı ve çubuk ondan çarpı yaptı. Biz metal test hareketi yapacağız ki altta bir şey var mı yok mu? Bunu da anlamanın yolu bu. Bakın şimdi. Geldik. Duvar yaptı. Açtı. Ortada çarpı yaptı. Yalan çarpı. Şimdi altına atıyoruz. Yere. Çubuğu tutuyoruz. Bakın çubuk çarpı yapmadı. Neden? Altta metal bir şey olsaydı altına sinyal gönderirdi. Artı eksi bu çubuk da böyle çarpı yapardı. Yapmadı. Altta bir şey yok. Şimdi altına aldım. Cebime koydum. Ama yirmi dört ayar altın olacak. İçinde bakır olmayacak. Bu beş kuruş para. Onu buraya attım. Ve onu gömüyorum. iki bin yıl sonra onu satarlar yüz bin dolara. Evet. Gömün. Rahmetliyi nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Gömdük. Evet. Şimdi testi yapıyoruz. Test. Ne yapıyoruz? Aldık. Duvar yaptı kenarda. Çünkü kazma vurduğum zaman burayı doldursam bile yıl, bin yılda geçse duvar yapar. Geldik. Duvar yaptık. Açtık. Çarpı yaptık. Şimdi altını koyacağız.
Koyduk altını. Ayak kımıldamadı. Tuttuk. Bakın altına çarpı yaptı. Neden? Alttaki para ile üstüne koyduğum altın, alttaki para üstteki altına sinyal gönderdi. Artı eksi oldu ve çubuk çarpı yaptı. Altta bir şey varsa bu hareketi yapın. Olup olmadığını anlarsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, çukur kazdığınız zaman altta bir şey olmasa bile çubuk tam ortada çarpı yapar. Çünkü bu kenardaki bütün gazlar tam ortada bir akım yapar ve çubuk sahte çarpı yapar. Şu şekilde çarpı yapar. Aşağıda bir şey var mı yok mu? Bunu nasıl anlayacağız? Metal test hareketi. Altın kullanacağız. Çarpı yaptı. Ayağın altını oynatmıyoruz. Altın parçası yirmi dört ayar. Yere attık ve çubuk çarpı yapmadı. Yani burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Eğer çubuk altını attıktan sonra çarpı yapsaydı kazmaya devam ederdik.
Biraz daha ön tarafa gel baba. Tam köşede dediğimiz yer bizim.
Şimdi yok, fark etmiyor. Hiç fark etmiyor. Bak. Tekrar ediyoruz. Yaklaş biraz daha. Geldik. Ortasında çarpı yaptı. Ayak altını oynatmıyoruz. Cebimizden gümüş ya da yirmi dört ayar yarım gram altını çıkartıyoruz. Ve yere atıyoruz. Ama ayak altım hiç oynamayacak. Ve kaldırdık. Bakın çubuk altına çarpı yapmadı. Aşağıda bir şey yok. Eğer çarpı yapsaydı aşağıda bir şey vardı. Bakın ayağımı oynatacağım. Bakın çubuk altında bu sefer çarpı yapacak. Gördünüz mü? Çünkü ayağımın altını oynattım, teraziyi bozdum. Evet. Burada bir şey yok. Durdur bir saniye.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Kolay gelsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir odamız var. Görüyorsunuz. Hakiki bir oda var. Çizik yaptık abiler. Bu çubuklarla, define kralı çubuklarıyla gördüğünüz gibi söküp takması bir saniyenizi bile almıyor. Aparatlı çubuklar. Evet, burada nasıl çalışılacak size onu göstereceğiz. Aynen başlıyoruz. Haydi bismillah.
Evet, karşıdan çek beni kardeş. Geliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi odanın tam kenarında duvar hareketi yaptı. Evet, gireceğiz içeriye. Bakın şunlar abiler, gördüğünüz gibi burada tam mal var abiler, görüyorsunuz mu? Ben burada mal olan yere işaretlemişim. Burada çarpı yapıyor gördüğünüz gibi. Yine devam edeceğim ben abiler. Gördüğünüz gibi. Evet, burada yine çarpı yapıyor. Görüyorsunuz. Devam edeceğim. Evet, odanın kenarına geldik. Görüyorsunuz. Evet. Çubuk arka git diyor, odaya git diyor. Şimdi tek çubukla, ama önce bir derinlik alalım. Ondan sonra tek çubukla odanın kenarını çizeceğiz. Evet. Görüyorsunuz. Evet, duvar yaptı. Hareket yapmıyorsunuz arkadaşlar. Derinlik alacağız. bir, iki, üç, dört. Evet, dörtte kapattı arkadaşlar. bir metre düşeceğiz. üç metre abiler. Yürüyelim bir de bu malın üzerinde çarpı yapan yerde yine derinlik alacağız. Evet, burada odanın duvarındayız. Odanın içerisine girdik. Görüyorsunuz. Çubuk mala da nasıl gidiyor? Çarpı yaptı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tam çarpı yapan yerde yine derinlik alacağım. Hareket yapmıyorsunuz. Evet. bir, iki, üç, dört. Evet, yine dörtte kapattı arkadaşlar. Demek ki mal tam odanın dibinde abiler. üç metrede. bir metre düşeceğiz. üç metre. Evet, şimdi odanın kenarını çizeceğim size abiler. Tek çubukla. Evet, gelelim şöyle. Tam odanın duvarına. Burada abiler biraz geriye çıkacağız tek çubukla. Bakın abiler, tam da çizginin üzerinden nasıl da gidiyor çubuk. Aynı zamanda odanın girişini de bak, koridoru görüyorsunuz. Bakın çubuk nasıl da odanın girişini gösteriyor abiler. Evet. Aynen, bakın abiler. Görüyor musunuz abiler? Bakın abiler. Çubuk odayı nasıl da çiziyor. Burada gerçekten bir oda var. Ama biz üzerini böyle siz görün diye çizik yaptık abiler. Evet. Görüyorsunuz abiler. Şimdi odanın içerisinden Tam kapıya gideceğim, koridora. Giriş noktasına. Çek kardeşim beni böyle. Abiler görüyorsunuz bakın. Zaten siz böyle dönseniz mesela çubuk yine gösterecek burayı. Giriş noktasına, evet giriş noktasına geliyoruz. Bakın abiler burada duvar yaptı. Odanın tam sıfır noktasında duvar yaptı. Ama biz nereden gireceğiz içeriye? Gördüğünüz gibi gidiyoruz. Şimdi biz koridordayız. Bakın abiler, yaklaş kardeş yaklaş. Yaklaş yaklaş, tam buraya önüme geç. Evet, giriş noktası burası. Abiler yürüyorum. Bak duvar yaptı. Tam geriye gittiği anda buradan kazı yapacaksınız abiler. Koridordan gireceksiniz. Evet, tam burası sıfır nokta, odanın sıfır noktası. Kapat abi.